Günaydın. Aşırı açım. Güzel bir İstanbul sabahı mı? Eh, hafif kapalı. Kahvaltıya geldik. Maslak'tayız. Burada Yumurt diye bir yerdeyiz. Yumurtayı sessiz harfleri yazınca böyle olmuş. Kahvaltı sipariş vereceğim. O arada ama Filme Mua denen şarkı çalıyordu. O yüzden videoyu burada başlatmaya karar verdim. Şimdi menüye bakmaya gidiyorum. Epey güzel bir kahvaltıydı. Ben güzel somonu bir bol yedim. Bir de yumurtalı banları var. Genel olarak sadece yumurta yapıyorlar zaten. Sun Plaza'nın içinde güzel bir yer. Tavsiye ederim. Hem de oturduğumuzda bizden başka kimse yoktu. Oldukça tenhaydı. O yüzden de güzel bir kahvaltı oldu. Devam ediyoruz. Şimdi Maslak kırk ikiye gideceğiz. Zaten kanalın başından beri takip edenler hatırlıyor orayı. Evet, Maslak kırk ikiye geldik. Burası bizim için eski semtin yeni A V M'si. Geçen pandemiden hemen önce geldiğimiz bir Roasters vardı. Oraya geldik. Kahve içeceğiz burası. Bir de içeride güzel sanat galerilerinin olduğu bir A V M'ydi. O yüzden bir onlara bakacağız tekrar. Sizi yeni arkadaşımla tanıştıracaktım ama kaçtı. Tüh be. Kanala YouTube'a gelecektin, gel ya. Neyse, fotoğraflarla idare edeceksiniz artık.
Aa, müthiş. Yufka takar belki.
Yufka gözlüğü mü?
Evet.
Bu kız sürekli çalışıyor, sürekli.
Yani
Bir ufak İstanbul treyi olarak İstanbul'un en iyi bildiğimiz tantunicisi O Ne Tantuni'ye geldik.
Hakikaten çok güzeldi. Hem lezzet hem de fiyat olarak e, mottosu olan doyamadım mottosunun hakkını veriyor.
Niye onu Diyorum. Hmm, ben alıyorum. <laughs> Unutmaya falan çalışıyorum.
Çünkü hem çok lezzetli hem de <laughs> inanılmaz pahalı. Ne kadar olduğunu şimdi hatırlamıyorum ama şurada yer var bol bol. Buraya yazarım.
Çok merak ettim ben ne kadar.
E, tantuni sever varsa İstanbul'da tantuni arayan güzel. Burası doğru yer. Videoyu dün de bitirmedim. Bugün pazar, bugün devam edeceğiz. Çünkü anlatmak istediğim bir konu daha var size. Bu videonun başından beri aslında anlatmak istiyordum. Henüz fırsat bulamadım. Bir yerlere yerleşeyim, anlatayım. Bugün size son konuşmak istediğim konu bu. Buraya çok dikkatli bakarsanız tanıdığınız birinin ismini göreceksiniz. Bu benim son bir buçuk senedir üstünde çalıştığım bir kitap. Editörü olarak ortaya çıkması için epey çaba harcadım. Bu kitapta e, bu dünya meselelerini, teknolojiyi, Türkiye meselelerini çok düşünen bir moderatörün çizdiği çerçevede emekli bir Dışişleri Müsteşarı ve emekli bir istihbarat MİT Müsteşarı'yla yaptığımız bir nehir söyleşi var. Çok kolay okunan bir kitap. Ayrıca konuk olarak da Filiz Akın var kitapta. Doğan Kitap'tan çıktı. Linkini aşağı koyacağım. İnternetten de sipariş edebilirsiniz. Alır okursanız bana düşündüklerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. En azından bölüm bölüm de okuyabilecek şekilde yapıldığı için hepsini okumak zorunda <laughs> değilsiniz. Bana okuduğunuz kadarıyla bile yazabilirsiniz. Merak ediyorum ne düşündüğünüzü. Şimdi Rusty Fork'a geçiyoruz. Zaten biliyorsunuz birçok akşam Rusty Fork'ta bitebiliyor ama hazır hava müthiş, çok sıcak değil. Beklenen yağmur gelmedi. Hem de canlı müzik varmış bu akşam. Dolayısıyla oraya gideceğiz. Videoyu burada kapatacağım ama Rusty Fork kısmında videonun sonuna ekleyeceğim. Orada görebilirsiniz. O keyifli bir canlı müzik olacak çünkü bu akşam öyle bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.